Arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar. Karahan'la babası bugün ne iş yapıyor acaba ya?
bugün çocuklar e, bahçemize ağaç dikmeye geldik oğlumla. Ben bunları bir gün önceden hazırlamıştım kolay olsun diye.
Aa,
E, birkaç tanesini diktik. Bunu da beraber dikmek istedim. Sizin de görmenizi istedim. Bu, bu elimizdeki şeftali ağacı arkadaşlar.
ne ağacı peki bu? Aa, inanmıyorum. Şeftali mi çıkacak şimdi?
Evet, Allah nasip ederse ileride bundan şeftali alacağız.
Evet Batuhan bak. Baba ne yapıyor?
Ağacımızı dikmeden önce şimdi Karahan buraya su dökecek. Çünkü her gün biz bahçeye gelemiyoruz. Gelemediğimiz zamanlarda altı da nemli olsun ki suyunu alabilsin ağacımız. Gel oğlum, şuradan dökelim beraber. Sen buradan dökebilirsin.
Evet, babasıyla beraber Karahan ağaç dikiyor arkadaşlar.
Evet.
Hem de şeftali ağacı dikiyor. Batuhan ne kadar meraklı ya.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bunun dibini böyle doldurduk.
Hop.
Havuz gibi oldu. Birazdan toprak onu çekecek.
Şimdi arkadaşlar bu şeftali ağacımız. Çocuklar siz de annenizle babanızla bahçenize dikebilirsiniz. Çok basit aslında. Bunun aşı yerleri vardır. Aşı yerleri genellikle güneşin doğduğu yere bakarsa ağacın büyümesi için çocuklar daha iyidir. Aşı yerine kadar, yani buraya kadar toprağa gömeceğiz. Karahan'la beraber.
Ağaçlarda mı aşı oluyormuş İsmail?
Ağacımız da dik. Evet.
Vay canına. Ağacın aşı olduğunu da yeni duyuyorum.
Ağacımızın çocuklar ağacımızın düz olmasını istiyoruz bu şekilde. Yani bu şekilde dikersek olmaz.
Çok komik olur.
Ağacımız düz olacak. Bu şekilde can suyumuzu verdik. Tekrar kapat, toprağı kapatınca bir daha su vereceğim. Onu da anlatırım. Şimdi ağacımızı koyduk. Toprağımızı dökmeye başlayacağız.
Aa, Batuhan sen nereye gidiyorsun?
Batuhan'cığım, Karahan'cığım toprağımızı dökelim oğlum.
Şimdi babasıyla Karahan toprağa döküyorlar.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Batuhan da sürükleniyor aşağı gidiyor ya.
Oba, gel sen de mi bakmak istiyorsun? Gel sen de bak.
Merak etti herhalde.
Şimdi benim oğlum Karahan toprağını dolduracak. Batuhan da ondan öğrenecek. Hadi oğlum dök bakalım toprakları. Evet arkadaşlar, Karahan toprakları dökmeye başladı.
Yani bu ağaç Karahan'ın, babasının, Batuhan'ın ve benim diktiğimiz çok güzel bir ağaç olacak. Peki kaç sene sonra biz meyve alabiliriz? Yarın alabilir miyiz mesela?
Ah, hayır, maalesef biraz vakit gerekiyor. Tahminimce bir e, dört sene beş sene sonra nasip olursa iyice şeftalisini yemek nasip olur.
Aa!
Bismillahirrahmanirrahim diyorsun Karahan'cığım toprağını atarken. Aferin benim oğluma. Şimdi dolduralım. Ben de sana yardım edeyim. Otur oğlum, sen de at Batuhan. Bak bak bak, şöyle şöyle atacağız. Hadi bakalım doldurun.
Ha, Batuhan da atıyor küçük küçük elleriyle.
Hı. Doldurun doldurun doldurun.
Aferin. Karahan da küreğiyle yardım ediyor babasına. Zaten babası da bu işlerden anlıyor herhalde.
Küreğini al oğlum. Evet, şimdi çocuklar ileride bundan meyve yiyeceğiz. Gölgelik olacak.
<laughs> Batuhan.
Ne yapıyorsun Batuhan? Nereye gidiyorsun? Ya bu Batuhan çok komik değil mi ya?
Dök oğlum dök.
İsmail gidiyor.
Hoppa.
Bilerek kendini yerlere atıyor. Gel köpeğe bakalım Batuhan.
Ben oradan kalk böyle alalım onu.
Gel köpeğe bakalım.
Ben anlatalım. Orada.
Evet, babasıyla Karahan dolduruyor toprağı.
Doldurduk.
Şimdi tekrar su dökecekler.
Bunu şimdi alayım baba.
Evet arkadaşlar, şimdi su dökmeden önce ağacımızın anneler, babalar, çocuklar bir bilgi daha size e- ezmemiz gerekiyor.
Etrafına da taş koyacaklar.
Onu ver, onu ver.
Ben yapacağım.
Ezeceğiz bunu. Ona vurdurmam ben. Gel.
Vuracağım.
Al sen bunu.
Vuracağım onu.
Al sen bunu, oraya git, orada oyna hadi. Şimdi Karahan bunu ezecek. Bakın arkadaşlar.
Karahan'ın da biraz uykusu geldi sanırım bugün.
Bak oğlum, bas oğlum etrafına ağacı. Evet, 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 evet.
Çünkü burada çok yoruldu.
Çok güzel. Çok güzel.
Baba bir de kürek yapayım.
Hı.
Aferin.
Çok güzel çiğneyeceğiz bu şekilde.
Niye çiğniyoruz peki?
Çünkü çocuklar ağacımızın hava almaması gerekiyor. Hava alırsa kökleri çürüme yapar, ağacımız tutmaz ve emeklerimiz boşa gider.
Vay canına.
O yüzden güzel güzel yavaş yavaş acele etmeden yapacağız çocuklar.
Ne gördün? Arkadaşlar Batuhan inek gördü. <laughs> Bir gün size inekleri de yakından çekelim mi?
Şimdi de arkadaşlar can suyumuzu vereceğiz. Hop. Ben dökeyim mi oğlum?
Ben de sana yardım edeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Oh.
Allah'ım.
Aferin size.
Geliyor.
Çok güzel oldu.
Toprak beni içine sürüklüyor.
Çok güzel oldu. Dikkat et oğlum, dikkat et.
Toprak beni yürüyor.
Evet arkadaşlar ve çocuklar, size faydalı bilgi verdiysek ne mutlu bize.
Batuhan'ı da al hadi, sizi son kez çekeyim orada.
Oh.
Karahan el salla anneciğim arkadaşlar.
El salla oğlum annemize.
Arkadaşlar ben düştüm. <laughs> Çok komik oldu. Ayağım çukura girdi. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Videoların devamı için lütfen izleyip beğenip abone olun.
El salla Batuhan, sen de el salla.
Baba ayaklarım çamur buraya girebilir miyim?
Tamam. Artık gideceğiz.